Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ardı ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Abi yolculuğunuz bahtiyar olsun.
Amin.
Amin.
Sağ ol kardeşim. Ağzına sağlık. Ee, inşallah
Hadi Allah'a emanet olun.
Selametle gidin.
kazasız belasız.
Allah'a emanet olun. İnşallah sağ salim gelin.
Size. İnşallah. Selam millet, ben Egeli Seyyah. Şu anda Türkiye turu için yola çıkıyoruz. Ee, şu anda Milas'tayız. Bizi otogara uğurlamak için Mustafa abim direksiyon başına geçti. Abim bize duasını etti. Az önce onun iş yerindeydik. İş yerinde hafız bir çocuk arkamızdan Ayetel Kürsü okudu. Dualarla bizi uğurladılar. Mustafa abim şimdi bizi otogara bırakıyor. Yanımda tabii ki de yol boyunca arkadaşım Umutcan Gören her zaman her daim bir ay boyunca Türkiye turunda benimle birlikte olacak. Ee, yolculuğumuzun ilk ayağı olan Denizli'ye otobüsle gidiyoruz. Otobüsle gitmemizin sebebi orada bir arkadaşımız benim yanıma gelin, ben sizi Denizli'de gezdireyim. Ondan sonra Türkiye turuna başlarsınız dedi ve Afyon'a doğru otostopla Denizli'den çıkacağız. Şimdilik otobüsle Denizli'ye gidiyoruz. Mustafa abicim, yolculuğumuza çıkmadan önce bir şeyler söylemek ister misin?
Hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah hatasız kazasız gezip gelmenizi nasip etsin inşallah.
Amin abicim. Amin amin. İnşallah hayırlı, kazasız belasız bütün Türkiye'yi görüp böyle güzel bir şekilde yolculuğumuzu sonlandırır ve tekrar evimize, yuvamıza döneriz. Sen bir şeyler söyleyecek misin Umutcan?
Güzel anılar istiyorum.
Evet. Arkadaşlar, bütün yolculuğumuz boyunca e, yaşayacağımız anıları, maceraları e, Instagram hesaplarımızdan, TikTok hesaplarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan anlık kısa kısa paylaşacağız.
Paylaşacağız.
Tabii ki de iki üç günde bir YouTube videosu atacağız. E, oradan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Şunu da söylemek istiyorum. Yani gittiğimiz yerlerde bizi ağırlamak isteyenler olursa eğer D M'den bize ulaşabilirler. Bizimle video çekmek isteyen olursa bizle, bizimle iletişime geçebilirler. Yani onlara da yok demeyiz. Çünkü bizim için de iyi olur. Yolculuğumuz otostop ve çadır şeklinde olacak arkadaşlar. Umarım e, güzel bir şey olur. Şimdi otogara gidiyoruz. E, otobüsümüze bineceğiz. Hadi hep beraber görüşürüz inşallah. Şimdi yolculuğumuzun Denizli ayağı devam ediyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz otobüsle Aydın Otogarı'nda indik. Umutcan'la birlikte Denizli'ye doğru yola çıkıyoruz. Artık maceramız Denizli üzerinden Afyon'da otostopla, daha sonra Ankara başlıyor. Şu anda Aydın Otogarı'ndayız.
Aydın otur.
Türkiye turumuz başladı.
Onun çantası yedi kilo, benim çantam on kilo. Şu anda Denizli otogarından çıktık. Bir arkadaş bizi alacak. Onun yanına gidiyoruz. O da Umutcan'ın tanıdığı bir akrabası. Bizi bugün Denizli'de ağırlayacak olan arkadaşın yanına götürecek arabayla. Umutcan şu anda onunla konuşuyor. Denizli'deyiz. Şu anda Denizli'nin meydanını sizlere şöyle göstereyim. Yani otobüs terminalinin önünü. Hemen dibinde şöyle kocaman bir bina var. Şöyle. Yollar bayağı büyük ve geniş. Onu söyleyeyim Denizli'de. Evet, Umutcan gel dedi, gidiyoruz. Merhabalar kardeşim. <laughs> Recep ben.
Emre bende.
Kameralara da bir şey söyle.
Ne söyleyeyim, hoş gelmişler.
<laughs> Denizli'mize hoş geldiniz de.
Denizimize hoş geldiniz.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar, bizi almaya gelen arkadaş burada. Gidiyoruz hep onunla birlikte. <laughs> Gezimizin Denizli ayağında Forum Çamlık diye bir yere geldik. Karnımız acıktı Umutcan'la birlikte. Şöyle tavuk dünyasına geldik. Emre bizi buraya bıraktı. Şimdi karnımızı doyuracağız. Tavuk dünyasındayız. Şu anda böyle bir alarm verdiler. Bu alarm çalıyor. Umutcan alarmı götürdü. Yemeğiniz geldi diyor o alarm. Evet, seyahatimizin ilk yemeği geldi. Tavuk dünyasından şöyle bir şey. Tadına bakalım.
Hmm. Pek tatlıymış ya bu.
Hmm. Bek tatlı. Makarna var ortasında.
Soğanla çok salata, soğan, tavuk.
Bak, makarna, tavuk, burada da salata var.
Bu ne?
Böyle uzun kayık tabak geliyor.
Bu ne? Bende de var.
Bu tabak böylece yüz yirmi dokuz falan. Çok iyi bence.
Bu güzel mi?
Seyahatimizin ilk yemeği. Umutcan da şöyle bir şey söyledi.
Bufola.
Seninkinin ismi neydi Umutcan?
Bufola.
Umutcan'ın yemeğinin ismi Buffalo. Yani tavuğun Buffalo versiyonu. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Denizli'de güzel bir evde kaldık. Bizi ağırlayan bir ev misafirimiz var. Ev misafirimiz tatlı mı tatlı, güzel mi güzel. İşte burada kendisi.
Merhaba. <laughs>
Evet. Bizi evinde ağırladın. Ne düşünüyorsun Yasemin? Sana eziyet olduk mu? Yük, yük yaptık mı sana?
Hayır, kesinlikle e, eziyet olmadınız.
He.
E, biliyorsun Recep'le bizim on beş yıllık bir arkadaşlığımız var. Üniversiteden beri arkadaşız.
Evet.
O beni hep evinde ağırladı. Ben de ilk defa onu evimde ağırladım. Eğer hani memnun kaldıysa ne mutlu bana.
Sen Denizli'de ne yapıyorsun Yasemin?
Ben Deniz'de ne yapıyorum?
He.
Çalışıyorum. <laughs>
<laughs> Denizlili misin yani?
Denizliliyim.
He?
Denizliliyim.
Denizli güzel mi? Tavsiye eder misin?
Denizli yok, ben tavsiye etmem. Ben bıktım artık.
Etmiyor musun?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Yasemin de Denizli'den bıkmış. Denizli'den gitmek için e, fırsat arıyor. Fırsat kolluyor.
Bunu Milas'a taşıyacağız.
Ona göre biz de Yasemin'i acaba Milas'a mı taşısak alsak mı diye düşünüyoruz. Seviyor musun Milas'ı?
Güzel, seviyorum. Şimdi yalan değil. Ama bir İzmir kadar olamaz.
Her yere yakın.
<laughs>
Ya İzmir ya Milas. Evet arkadaşlar, Yasemin bizi ağırladı, çok güzel oldu. Bu misafirperverliğinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Umutcan, teşekkür et.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim. Her zaman beklerim.
Her zaman.
Her zaman beklerim.
Bek.
Buyurun gelin.
Etabımızın Denizli ayağındayız. Şu anda bir arkadaşın evinde misafir olduk. Görmüş olduğunuz gibi şu apartmanda kaldık. Bizi sağ olsun çok güzel ağırladı. Şimdi e, önce Denizli'yi biraz sizlere göstermek istiyorum. Şu anda Denizli'nin Çınar denilen merkezine doğru yola çıkıyoruz. E, kamp malzemesi için şöyle bir mat gibi bir şey almayı düşünüyoruz. Yani hem ona bakacağız hem de sizlere Denizli'yi tanıtacağım arkadaşlar. Eve mi gidiyorsun? Yokuş mu çıkıyorsun sen? Hadi güle güle. Çocukcağız yokuş yukarı bisikleti çıkarmaya çalışıyordu. Ben de ona bir iki laf attım. Evet arkadaşlar, toplu taşıma aracı için bekliyoruz şu anda. Ee, bizi ağırlayan arkadaşımız burada. Kendisi Yasemin. Gerçekten bizi çok güzel ağırladı. Kendisine sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ederim. Denizli'de bizi rahat ettirdi. Yani Denizli'de bir evimizin olduğunu her zaman biliyordum. Kendisi de burada. Yasemin, bir şeyler söylemek ister misin? Bizim yaptığımız bu yolculuk hakkında neler düşünüyorsun? Sence e, Türkiye'yi gezerken başımıza neler gelebilir? Evet Yasemin.
Ee, umarım güzel geçer. Umarım hiçbir şey olmadan sorunsuz bir şekilde Türkiye'yi gezersiniz.
Evet.
İnşallah.
Bizi bu Türkiye ayağının, e, yani Türkiye'nin Denizli ayağında bizi çok rahat ettirdin. Sana teşekkür ediyorum öncelikle.
Ne demek, keyif aldıysanız, rahat, e, rahat ettirdiysem size ne mutlu bana.
Evet. Evet. Arkadaşlar gerçekten dinlenmiş uyandım. Şu anda çok dinç ve zinde hissediyorum.
Dinç.
Şimdi Denizli'nin sokaklarını Yasemin'le birlikte gezeceğiz. Umutcan da yanımızda olacak tabii ki de. Ve toplu taşıma aracına bineceğiz. Şurada bekliyoruz şöyle bir yerde. Hadi bakalım. Abi şimdi Denizli Belediyesi'ne bağlı o yeşil büyük körüklü otobüslerden indik. Onun hakkında sizlere şunu söylemek istiyorum. Ee, kapıya elimi sıkıştırdım. Tam kapının dibinde duruyordum. Elimi böyle tutacak yerine koydum. Kapı bir anda bir açıldı. Bütün kemiklerim neredeyse kırılıyordu. Ee, hiçbir uyarıcı levha, hiçbir şekilde e, orada kapının açılacağına ve insanların sıkışacağına dair hiçbir uyarı yok.
Donate Denizli.
O yüzden e, Denizli Belediyesi'ni gerçekten bu konuda eleştiriyorum.
Ee, önce elim sıkıştı, daha sonra ikinci açılmada kendim sıkıştım kapıya. Oraya da böyle direk koymuşlar. Yani sanki ilk izlenimde yabancı bir kişi oradan tutunabilir gibi bir izlenim var. Bir de herkes ayakta gidiyor. Bunu da sizlere söylemek istedim. Gerçekten büyük bir kaza atlattım. Şu elim neredeyse bütün kemikleri kırılıyordu. İki demir arasına sıkıştı. Zor çektim bir anda elimi arkadaşlar. Bu da böyle. Gezimizin Denizli etabında bir YouTuber arkadaşla karşılaştık. Durakta tanıştık kendisiyle.
Herkese selam.
Herkese selam ediyor. Arkadaş da YouTuber'mış bu arada. Ama bırakmış, yurt dışını falan gezmiş böyle kardeşimiz. Onun da sizlere selam vermesini istedim. O da güzel.
Herkese selamlar.
İsmi ne?
Hangi ismi?
YouTuber veya...
Ha. YouTube'daki
Ha.
neydi unuttum. Neredeyim ben? Aynen kanka.
Neredeyim ben arkadaşlar? Kendi ismin?
Abdullah.
Abdullah. Abdullah da Denizli'de yaşayan güzel bir kardeşimiz. Ona da selam veriyoruz arkadaşlar. Çantalarımızı amcamın evine koyduk. Şimdi bir Denizli turu yapacağız. <laughs> Amcam bizi evinde ağırladı. Karpuz yedirdi bize.
Ee, afiyet olsun.
Salatalık yedik. Türkiye turuna çıkacağız. Bize şans, dua, bize ne söylemek istersin?
Ee, size
Evet. Dikkat edin.
tabii iyi şanslar, bol şanslar.
Evet. Evet.
İşlerinizde başarılar dilerim.
Güzel gezin.
Güzel gezin.
Güzel gezin. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Bundan sonra sağlıkla, sıhhatle geri dönmeye başarın yani.
Allah nasip etsin.
Allah nasip etsin.
İnşallah. Ee, şimdi çantalarımızı bıraktık. Şöyle bir Denizli turu yapalım. Umutcan, ben, Yasemin.
İnşallah.
Burası tam Denizli'nin merkez caddesi, Çınar Caddesi. Biraz insan kalabalığı var gördüğünüz gibi. Şöyle tam şu ileride şurada horoz var. Denizli'nin meşhur horoz heykeli. Caddede yürüyoruz, bakalım nerelere gideceğiz. Umutcan bir birilerinin fotoğrafını çekiyor. Şu horoz var ya, şu horoz. Denizli'nin tam merkezinin olduğu nokta burası arkadaşlar. Denizli horozu dedikleri bu. Şöyle. Burası Denizli'nin tam merkezi caddesi. Şöyle etrafımda dönerek sizlere göstermek istiyorum. Bu horoz da meşhur Denizli horozu. Hani böyle uzun uzun öten horoz var ya. O horozun heykelini yapmışlar. Ki Denizli'yi temsil etsin. Bilmeyenler gelip burada Denizli'nin horozunun meşhur olduğunu görsün diye. Şöyle bir meydandayız işte. Şimdi karnımız acıktı bu arada. Ee, Denizli'de ne yiyeceğiz ona bakacağız. Ara ara size Denizli'nin caddelerini çekiyorum arkadaşlar.
Şimdi Denizli'de e, Baget Burger isminde bir yere geldik. Umutcan'la birlikte hamburger yiyeceğiz. Ben cheeseburger söyledim. Burası bayağı ünlü sokak yemeklerinin olduğu bir mekan. Hemen etrafımızda kumpirci, dürüm, döner, yani bin bir çeşit sokak yemeklerinin olduğu bir yer.
Zafer gazozu. Yılların gazozu.
Tam Denizli Çınar Caddesi'nde güzel bir yer, tavsiye ederim. Şimdi yemeği yedikten sonra hamburgerin de e, tadını, lezzetini sizlere anlatacağım. Burası hamburgeri elle yapıyormuş. Öyle bir duyum aldık. O yüzden buraya oturduk. Yoksa ben hamburgeri çok sevmiyorum arkadaşlar. Özellikle burger falan hiç yemiyorum normalde. Ama buranın ününü duyduk. O yüzden geldik bakalım.
Bir şey daha söyleyeceğiz.
Tabii ki Umutcan.
Zafer gazozu. Yılların gazozu.
Evet. <laughs> Şimdi şöyle. Yanında, menünün yanında bir tane içecek var. Ee, Umutcan şöyle Zafer gazozu söyledi. Bu da eski bir gazoz firması.
Aynen.
Bayağı çok eski. Bu Denizli'ye ait bir gazoz markası olduğunu söylüyorlar. Güzel bir şey. Ben tabii şeker diyetindeyim. O yüzden ayran söyledim. Evet, cheeseburgerlerimiz geldi. Bakalım tadına. Biliyorsunuz ki gittiğim her yerlerde size oraların lezzetlerini tanıtmaya devam ediyorum. İlk ısırıkta çok kaliteli olduğunu kesinlikle hissettiriyor. Ekmeği yumuşacık. Etin tadı çok lezzetli. Gerçekten şu anda benden on üzerinden on aldı bir ısırıkta. Net söylüyorum. Yanında patates kızartması var. Böyle baharatlı. Hamburger ekmeği şöyle üzerinde susamlar var. İçerisinde cheeseburger peyniri var. Umutcan nasıl? Güzel değil mi?
Harbiden güzel.
Gerçekten yumuşacık ekmek içinde güzel bir köftesi var. Denizli'ye geldiğiniz zaman Baget Burger. Şimdi yemeğimizi burada yedik. Şöyle güzel bir mekan, geldiğinizde tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle Baget Burger. Bakın bayağı kalabalık arkamda. Bu caddeyi sizlere biraz tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir kumpirci var. Şöyle Şah Dürüm. Şöyle Denizli Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'nin dibinde hemen Çınar Meydanı'nın böyle arasından giriyorsunuz. Gayet güzel böyle nezih e, yemek satan yerlerin olduğu. Çok sevdim. Küçük şirin bir pasaj gibi adeta. Sokakları serin, gölgeli, bayağı sıcakta iyi olur burada gezmek. Bakın şurası bayağı bir derin.
Şöyle uzun uzadıya gidiyor. Lokantalar, restoranlar falan var burada. Girmeye gerek yok çünkü biraz karanlık, biraz da böyle akşam yemeğinin olduğu restoranlar var orada. Yani akşam yemekleri yeniyor gibi sanki. Biraz daha şöyle yandan güneşin ışığın vurduğu caddelere ve kafelerin olduğu yerleri sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Güzel, nezih bir cadde arkadaşlar. Burada her türlü yemek ihtiyacınızı bulabilirsiniz. Bayağı mesela Boston Donuts tatlılar da var. Şöyle güzel gayet. Google isminde bir restoran, pide, lahmacun. Şöyle bir de kocaman Hatay Antakya dönercisi var. Burada Öncü Denizli İskenderun soslu dürüm gibi bir şey var. Güzel ya. Denizli'nin belki de şu anda en güzel yeri bence burası. Giriyorsunuz arada. Bayağı da kalabalık. Denizli'nin insanı da bizim Milas'ın, Muğla'nın insanına benziyor. O yüzden çok yabancılık çekmiyoruz. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan Germiyanoğulları Hamamı yazıyor. Bak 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 bak. Şurada. Germiyanoğulları Hamamı. Bunu da görün istedim. Gezerken gördüm. bin dokuz yüz seksen dört. Çadırın altına mat serip, yani çadır kurduğumuz yerlerde e, matın üzerinde uyumak için bir yerde mat aradık. Şöyle Umutcan'la birlikte iki tane mat aldık Denizli'den. Şuradan Ünver Home yazıyor. Doyurduk. Matlarımızı aldık. Umutcan ve Yasemin şöyle önden gidiyorlar. Denizli'de Yasemin bizi gezdirdi. Artık Yasemin'den ayrılma zamanı da geldi. Yavaş yavaş. Ee, o da kameralara biraz çıkmakta utanıyor. O yüzden onu fazla göstermiyorum. Son olarak bayram yerine geçeceğimizi söyledi Yasemin. Biraz da bayram yerini gezelim. Ondan sonra Denizli turumuz sona eriyor. Çok eski ilk mektep burası. Hala faal ilk mektep diye geçiyor. Şöyle arkamda bayağı şaşalı bir vaziyette duruyor. Burası da Denizli'nin hükümet konağı. Bayağı büyük. Sizlere onu da göstereyim dedim.
Meşhur bayram yeri meydanı, alışveriş yerleri, her şey var. Bayağı da kalabalık bir cadde. Denizli'de zaten iki yer var. Bir Çınar Meydanı, iki Bayram Yeri Meydanı. Bayram yeri genelde alışveriş yerleriyle dolu. Alışveriş malzemeleri satan yerlerle dolu. Şöyle caminin altında böyle elbise satan yerler var bak bak. Gördüğünüz gibi şöyle. Üfle kanka üfle. Kardeşim güzel üflüyor bak. <laughs> Burası da kale içi çarşısı şöyle. Alışveriş yerleriyle dolu tabii ki. Pasaj gibi düşünün. İçi bayağı derin, uzun uzadıya gidiyor. Şöyle göstereyim. Gümüşçüler, altıncılarla karşılıyor sizi. Çok sayıda kuyumcu var. Kuyumcu her yer. Şöyle. Yani bayağı kuyumcu dolu. Kale içi çarşısı. Çatısı güzelmiş ama. İstanbul'daki kapalı çarşı gibi. Nereye gidiyoruz? Ne yapacağız orada?
Çay içmeyeceğim mi?
Çay içmeyeceksin mi diyorlar. Beni çay içmeye götürüyorlar zorla. Biraz sessiz, boş ama güzel bir yer yani. Maneviyatı, uhreviyatı iyi. Hemen otur. Evet, çay içmek için böyle bir yere oturduk. Şöyle. Hacının yeri çay ve tost evi yazıyor. Bakalım nasıl çayı. Yorulduk biraz yürüyerek, gezerek, o yüzden geldik buraya. Bizi gezdirmekten mi yoruldun Yasemin?
Yok be, gezdirmekten değil, sıcakta yürümekten.
Ama Denizli çok sıcak değil ki Yasemin. Bizim geldiğimiz yere göre.
Aha, evet doğru söylüyorsun arkadaşım, haklısın.
Bize göre Denizli e, çok sıcak değil ama burada yaşayanlar için elbette sıcak tabii ki de. Çünkü bizim geldiğimiz yer daha sıcak.
Yanlış mıyım?
Yürüdük biraz, e, ayaklarımız yoruldu. Böyle bir çay yerine geldik. Az önce dediğim gibi Hacı'nın yeri diye. Şimdi çayın gelmesini bekliyoruz.
Bakalım çay ne kadar güzel.
Bakalım çay ne kadar güzel.
Eller dert görmesin.
Şöyle çaylarımız geldi. Hadi bakalım için. Meşhur hacının yerinde çay içiyoruz. Nasıl çayın tadı?
Güzel. Ve ben ilk defa gelip
Nasıl çayının tadı? İlk defa mı oturuyorsun?
Evet, ben buradan geldim.
Arkadaşlar Denizli'de yaşayan birisi olarak ilk defa buraya oturuyormuş.
Evet.
Neler kaçırmış ben şimdi yudumlayınca söyleyeceğim size Yasemin neler kaçırmış. Yani gelmeyebilirsin <laughs> Yasemin, çok da bir şey kaçırmış olmazsın. Tabii ki de şaka yaptım arkadaşlar.
Bu kadar söyleyeyim.
Yorgunluğun üzerine çay iyi geldi, yani sıkıntı yok. Şu hemen arkamda giden yeşil otobüsten indik. Şimdi Denizli maceramızın sonuna geldik. Afyon'a gitmeye karar vermiştik fakat yani bugünkü videolarımda çok sayıda size Afyon'a gideceğiz falan dedim ama Umutcan'la aramızda istişare ettik ve birkaç da duyum aldık. Şimdi Afyon'a gidersek biz çadır falan atmayı düşünüyoruz. Afyon'da çadır atacak yer bulamazsınız dediler bizlere. Herhangi bir yere atarsınız gelirler kaldırırlar sizi. Rezil olursunuz Afyon'da. İç Anadolu çadır yeri değil dediler. Biz de o yüzden direkt Samsun'a geçmeye karar verdik. Ee, şimdi birazdan otogara gidip Samsun'a gideceğiz. Fakat e, sizlere Denizli maceramızın sonuna e, geldik dedik. Fakat sizlere şunu aktarmak istiyorum Denizli hakkında. Şimdi Denizli'nin otobüsleri sıkıntılı arkadaşlar. Denizli'nin otobüslerine bindiğiniz zaman gerçekten tıklım tıklım dolu ve binen insanların hepsi sinirli ve stresli. Size diyorlar ki sağıma dokunma, soluma dokunma, aradan geçme, ineceğiz, pencereyi aç, kapıyı aç. E, efendim bu arabanın içi niye böyle, sen niye buraya bakıyorsun, sen niye oradan geçtin falan filan. Şoför diyor abla sessiz ol. Şoför diyor ön kapıya yaklaşmayın. Şoför diyor arka kapıdan uzak durun bilmem ne. Yani sürekli böyle sinir stres şeklinde geçen bir otobüs e, yolculuğu var bu Denizli'de. Otobüs dediğim o şehir içinde Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin e, tahsis etmiş olduğu halka, halk otobüslerinden bahsediyorum. Halk otobüsleri gerçekten çok kötü. Benim için sınıfta kaldı. Yani Denizli Büyükşehir Belediyesi bu konuda kesinlikle bir şeyler yapması lazım. Otobüsler bir kere çok eski. Eski olduğu için içerisinde havalandırma falan hiç yok. Tıklım tıklım dolu. Şoförler bir kere otobüsün dolduğuna hiçbir şekilde inanmıyorlar. Ben bunları otobüs yolculuğu yaptım da bunlarla karşılaştım diye söylemiyorum. Oradaki insanlardan edindiğim e, bilgiler ve kendi yaşadığımız sorunlar da dahilinde söylüyorum bunları. Denizli yoksa güzel bir şehir arkadaşlar. En çok sevdiğim yönlerinden birisi de geniş geniş caddeleri var. Yani trafik sıkışıklığı falan hiç yok. Kesinlikle Türkiye'nin güzide görülmesi gereken yerlerinden birisi derken artık e, şimdi o Denizli'yi gezmeden önce çantamızı bıraktığımız amcanın evine, Umutcan'ın akrabasının olduğu eve gidiyoruz. Oradan çantalarımızı alacağız. Otogara geçeceğiz.
Yasemin de bizi otogardan uğurlayacak artık. Şöyle göstereyim kendisini. Ee, Yasemin gerçekten Denizli'de bize çok yardımcı oldu. Kendisine sizlerin huzurunda çok teşekkür ettiğimi tekrar tekrar söylemek istiyorum. Dediğim gibi buradan direkt Samsun'a geçeceğiz. Sahil şeridi hattından Trabzon falan yapmayı düşünüyoruz. Artık sizlere e, nereye geçeceğimi, yani şimdi şu şehre geçmeyi düşünüyoruz. Geç, geçmeden önce şu şehre geçiyoruz demeyeceğim. Çünkü e, her an plan değişebiliyor. Kendi rahatlığımızı ve kendi ihtiyaçlarımızı da düşünerek şehir değiştirmeyi düşünüyoruz artık bu saatten sonra. O yüzden şimdilik e, Samsun diyoruz arkadaşlar. He, Samsun'a gidiyoruz buradan.
Öyle mi?
He.
Hayırlı yolculuk olsun.
Sağ ol, sağ ol amcacığım.
Kaza bela vermesin.
Kendine iyi bak.
Sağ ol siz de.
Güzel ağırladın bizi. <laughs> Sağ olasın.
Güzel bunu hiçbir şey ağırlamadı ki.
<laughs> Ağırlamam mı ya?
Yemek yemediniz, bilmem ne etmediniz.
Va- varlığın yeter, varlığın.
Bir gün önce haber verseydiniz ben sizi yemek yap verirdim.
Ya bu bile yeter bize.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Yok.
Allah'a ısmarladık.
Kendiniz dikkat edin, çok dikkat edin kendinize.
Sağ ol. Dayım Allah'a emanet.
İşleriniz rast getirsin.
Amin.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ ol, sağ ol. Hayırlı yolculuk.
Sağ ol. Gazamız mübarek olsun. Çantalarımızı aldık. Şimdi otogara doğru yola çıkıyoruz.
Yasemin'i
Yasemin gidiyor ya. Yasemin, bari incirler kalan olana kadar kalsaydın.
İncirler oldu geçti kanka. <laughs>
Öyle dedi. Yasemin güle güle.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Şimdi otogardayız. Birazdan Samsun'a doğru yola çıkacağız. Yaklaşık yirmi dakikamız var otobüse binmek için. on dört on beş saat süreceğini söylediler. Bakalım Samsun'da bizi neler bekliyor. Samsun'da bizimle görüşmek isteyen, e, bizi ağırlamak isteyen olursa da yok demeyiz yani. Değil mi Umutcan?
Aynen öyle.
Görüşürüz arkadaşlar.